Hayırlı sabahlar. Bugün yine bir vefat konuşacağız. Akşam gelen bir vefat haberi. Hizmet tarihinde son derece önemli yeri olan bir isim. Doktor Mehmet Akay. Kendisiyle ilgili olarak vefatından sonra gruplarda, WhatsApp gruplarında paylaşılan, onu tanıtan bir metin var. Onu paylaşalım. Mehmet Akay aslen Balıkesirli. bin dokuz yüz elli yedide liseyi bitirdiği yıl Risale-i Nur'u tanımış. O sene girdiği üniversite sınavında İstanbul Tıp Fakültesini kazanmış. İstanbul Süleymaniye Kirazlı Mescit Sokak kırk altı numaralı dershanede kalmaya başlamış. Burası Risale-i Nur hizmetlerinin İstanbul'daki ilk merkezi, Zübeyir abinin de vefatına kadar ikamet ettiği yer. Burada Kirazlı Mescit Sokak kırk altı numarada Bediüzzaman'ın bütün talebeleriyle tanışır ve onlarla ders arkadaşlığı yapar. Ve Zübeyir Gündüzalp'le birlikte kalmaya başlar. Tıp fakültesinde öğrenciyken yaz aylarında Susurluk Şeker Fabrikası'nda stajyer doktorluk yapar. Fabrikanın caminde namaz kılıp Nur Risalelerini önce nefsine sonra cemaate okur. Fabrikanın nöbetçi kulübesinde bekçilerle ahbaplık kurar ve onlara da nurları okur. Bekçi kulübesi adeta nur dershanesi olur. Çok aktif. Fakat bir şikayet vaki olur. Gözaltına alır, tutuklanır. yirmi altı gün tutuklu kalır. Sonra ağır cezada Balıkesir dava açılır. Ama davada beraat eder. bin dokuz yüz altmış birde Zübeyir Gündüzalp Mehmet Akay'dan bir talebe dershanesi açılmasını ısrarla ister. Ve Mehmet Akay Aksaray Muratpaşa semtinde Haseki Hastanesi karşısında bir ev kiralar ve cumartesi akşamları orada ders yapmaya başlarlar. beş veya altı hafta sonra baskına uğrayıp yine bin dokuz yüz altmış üç senesinde yirmi altı kişiyle birlikte Sultanahmet cezaevinde yirmi altı gün tutuklu kalır. İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi'nde açılan davada mahkeme reisi sorar. Kaç tane tıp kitabın var? Mehmet Akay yirmi beş otuz diye cevap verir. Yine reis sorar, mahkeme reisi hakim. Kaç tane nur kitabın var? Mehmet Akay yüz der. Ve bu mahkemede de beraat eder. Mehmet Akay bin dokuz yüz altmış dörtte Doktor Macit Türkmenoğlu ile birlikte Ankara Tıp Fakültesi'nde asistan olur.
Macit Türkmenoğlu da e, rahmetli Mustafa Türkmenoğlu'nun kardeşi. O da doktor. Birlikte Ankara Tıp Fakültesi'nde asistan oluyorlar. Beraberce Cebeci Camii civarında Uğurlu Apartmanı'nda bir daire kiralayıp üniversite gençliğiyle birlikte hizmete devam ederler. Ankara'da artık hizmet yılları ve derken askerlik vakti gelir çatar. Van Askeri Hastanesi'nde tabip asteğmen olarak vazifeye başlar. Vanlı Nur talebeleriyle tanışır, sohbetlere gider. Yine şikayet olur ve bir gün telsiz emriyle Erzurum Mareşal Çakmak Hastanesi'ne er olarak tayini çıkar. Ve Erzurum'da tevkif edilir, tutuklanır. on beş ay cezaevinde çile doldurur ve otuz dokuz ayda sakıncalı er olarak tezkeresini alır. İşte böyle eziyetler çekerek, böyle sıkıntılara maruz kalarak bu hizmetleri yürütmüşler. Onun için onların hakkını ödeyemeyiz. Bu isimler çok zor dönemlerde çok büyük sıkıntıları göğüsleyerek hizmeti bugünlere taşıyan isimler. Ve bu tezkere onun hayatında iftiharla her daim anacağı bir şeref levhası olarak kalacağı gibi kendisine bu zulmü reva görenlerin boyunlarında bir utanç levhası olarak mahşere kadar asılı duracaktır. Merhum Zübeyir Gündüzalp'in ifadesinde güzelliğini bulan Doktor Akay, sen bu zulmün intikamını hayatının sonuna kadar Risale-i Nur okuyarak ve okutarak alacaksın hitabına mazhar olur. İntikamı bu. Risale-i Nur'u okuyarak ve okutarak. Bu konuda, bu mesajlar üzerine yazarımız Mikail Yaprak, o da eskilerdendir. Allah selamet versin, Avusturya'da. Avusturya mektubu yazarımız bir ilave not ve hatıra eklemiş. Üniversite talebesi iken Doktor Sadullah Nutku abiyi bin dokuz yüz yetmiş ikide vefatından bir ay kadar önce trafik kazasında o da vefat etmiş idi. İstanbul'da muayenehanesinde ziyaret etmek bize de nasip olmuştu. Doktor Mehmet Akay'la beraberdiler. Hem muayenehane hem medrese. Sadullah abinin imametinde ikindi namazını eda etmiştik. Allah rahmet eylesin. Ve yine Mehmet Akay'ı tanıyanlardan akademisyen Server Bey, Server Fırat. O da Balıkesirli. Lise yıllarından itibaren, bin dokuz yüz yetmiş altıdan itibaren e, derslerde Mehmet abinin, Mehmet Akay'ın derslerine katıldığını ve Mehmet Akay'ın sürekli Zübeyir abiden örnekler verdiğini ve Risale-i Nur ölçülerine nazarları verdiğini e, aktarıyor hatıralarında.
Mehmet Akay e, epey zamandır hastaydı. Bitkisel hayat denilen bir konumdaydı. Ve kendisiyle ilgili olarak yine yazarımız Osman Zengin'in yarınki Yeni Asya'da bir yazısı çıkacak. Ve bundan yaklaşık dokuz sene önce veya on sene önce bir ziyaret, bir görüşme haberini de, bir görüşme sonrası yazdığı yazıyı da Yeni Asya'da yayınlamıştı. O zaman hastalığının başlangıç safahatı, konuşma ve hareket kabiliyeti ciddi anlamda azalmış. Ve işte son yıllarda artarak bu devam etti. Ve hanımı da doktor Nazmiye Hanım kendisine çok ihtimamla bakmış son anına kadar. Allah razı olsun. Ve Osman Zengin'in o yazısının sonunda ifade ettiği bir şey var. Mehmet Akay o hasta halinde bile her gün Yeni Asya'yı düzenli olarak takip ediyormuş. İşte hizmet erleri, hizmet kahramanları, istikamet, sebat, metanet e, timsali olan bu çok değerli insanlar birer birer e, imtihanlarını tamamlayıp terhis belgelerini alıp o vermiş oldukları mücadeleleri birer numune imtisal olarak bizlere bırakmak suretiyle ve hizmet bayrağını yeni nesillere devretmek suretiyle e, Dar-ı Beka'ya irtihal ediyorlar. Mehmet Akay da son kervana katılanlardan oldu. Allah rahmet eylesin. Ailesinin ve camiamızın başı sağ olsun. Allah hepimize onlar gibi olmayı, onlar gibi yaşamayı ve onlar gibi son nefesine kadar ihlas ve istikamet üzere devam edebilmeyi nasip eylesin diyerek yayınımızı tamamlayalım ve yarın inşallah başka bir konuda buluşmak dileğiyle.